Merhaba arkadaşlar, Çiçekle Kahve Keyfi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ve bana göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı her birinize çok çok teşekkür ederim. Şimdi sizlere Temmuz ayı için Kova burcunun ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları kolektif olarak niyetlendiğim kahve falımla beraber neler bekliyor yorumlamaya çalışacağım. Arkasından da tarot kartlarımdan destekleyerek yorumlarıma devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle beni evinize misafir ettiğiniz için, beni dinlemek için zaman ayırdığınız için de bir teşekkür sizlere sunuyorum. Azerbaycan, Almanya, İngiltere'deki arkadaşlarıma ve sevgili ülkemde sizlere, beni dinleyen sizlere ve yeni aramıza katılan Hollanda, Bulgaristan ve Rusya'daki arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyerekten umarım sıkıntılarınız varsa da tez zamanda çözülür diyerekten yorumlarımı şifa enerjisi vererek sizlere başlamaya çalışacağım arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Havalar çok sıcak. Her burçta tekrar etmeye çalışıyorum bu ara. Lütfen dışarıda geçirdiğimiz zamanı iyi ayarlayalım. Kronik rahatsızlıklara dikkat edelim. İnanın ki stresel olarak da ateşin, havanın ve suyun ısınması ayrıca sinirsel olarak da gerginlikler yapabiliyor. Sizler de hava burcusunuz. Lütfen bugünlerde kendinize, öfkenize daha bir hakim olmaya çalışın. Biliyorum çok zor ama arkadaşlar pozitif kalmaya lütfen, lütfen ama lütfen biraz daha özen gösterin diyerekten hem sizin sağlığınız açısından hem de bulunduğunuz ortamlardaki diyaloglar açısından size acizane ufak bir niyet diyerekten şöyle fincanınızı kaldırıyorum. Kaldırmaya çalışıyorum. İlk önce arkadaşlar bir yollarınızın olduğunu görüyorum. Bu bir ufaklı, yani kısalı uzunlu olmak üzere 3-4 tane yola gitme durumunuz var. Bu geri kalan Temmuz ayının günlerinden itibaren kimisi iş anlaşmasıyla ilgili olsa bile kimisi de tatil, ziyaret, düğün, bir kalabalık ortam niyetiyle olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu arada etrafınızda bazı sizi çekemeyen kişilerin de olduğunu, bunların biraz esmer, uzun boylu, kısa boylu, kan bağınız olsa bile bazen sizi üzen kişiler olduğunu söyleyebilirim. Fincanınızı kaldırırken ki gözleriniz biraz nemli nemli olmuş gibi bu konularla ilgili, hane içindeki bazı olaylarla ilgili. Umarım her şey düzelir diyerekten şöyle fincanınıza baktığımız zaman ayrıca hanenize de yoldan gelecek misafirleriniz var. Bunlar biraz Kilolu demeyeyim ama hani etine dolgun, iri yarı kişiler bazı arkadaşlarıma misafir olarak gelecek gibi Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar gibi arkadaşlarımın hanesine misafir geliyor diyebilirim. Biraz bu konulara sevineceksiniz ama biraz da huzursuz olacaksınız. Gelen kişiler ne kadar sizin kan bağınız olan kişiler de olsa sanki böyle bir sevincin dışında bazen de biraz huzursuz olabileceksiniz gibi. Umut ediyorum ki güzel bir aile toplantısı, aile görüşmesi olur diyorum arkadaşlar. Sizler de dediğim gibi uzun yollara gitmeyi düşüneceksiniz bugünlerde. Ayrıca bu uzun yollarla ilgili olarak bir kan bağınız olan kadından, şöyle göstereyim fincanınızı. Kan bağınız olan bir kadından sevineceğiniz bir haber var arkadaşlar. 3 harfi ve A, R harfleri olan birisi bu kişi. 3 vade olabilir bu. Direktmen 3 vadede bu kadından A ve R harfi var ismin içinde bu kişinin. 3 gün olabilir, 3 hafta olabilir en geç. Yani 3 vadede bu kişiden elinize geçecek bir sürpriz konu olacak, haber olacak gibi arkadaşlar. Hayatınızda bulunduğunuz yerden ani bir taşınma olayı da gündeminize gelmiş ya da gelecek gibi arkadaşlar. Aniden bir taşınma yaşayabilirsiniz bu arala. Yalnız araştırmalarınız sonucunda elde ettiğiniz iki ayrı ev arayışı sonunda iki ayrı ev arasında karar vermeniz de gerekli olacak. İki ev de birbirine yakın olsa da birinin birinden daha bir farklı özelliği var gibi Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar. Arkadaşlar ilişki konusunda da geçmişte yaşadığınız kısa süreli bitmiş bir ilişkinin tekrar gündeme girmesi var. Bu kişiyle alakalı bir bazı sıkıntılar yaşamışsınız. En belirgin de iletişimsel problemler olmuş aranızda gibi gözüküyor. Ama o kişi bazı kişilerden gördüğü birçok darbe olmuş. O yüzden sizden uzaklaşmış. Bunu da artık bugünler itibariyle sizinle paylaşacak. Tekrardan bir ilişkiye başlama durumunuz var gibi bu kişiyle arkadaşlar. Evli olan Kova ve burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar ise aşırı derecede bu ara ben merkezli davranabilirler eşlerine karşı. Bu anlamda da eşleriyle tartışmalar yaşayabilirler. Bu tartışmalar bazı Kova burcu ve yükselen burcu Kova olan arkadaşlar için karşısındaki eşi partneriyle ipleri gererken bazı arkadaşlarım için de ufak çaplı tatlı didişmeler olabilir partnerinizle aranızda bu ben merkezli davranışlarınız nedeniyle arkadaşlar. Bazı çocuğu olan arkadaşlarım da çocuklarıyla ilgili sorumluluk konuları bu ara artacak gibi farklı bir boyuta nüksedebilir. Bazı kova ve yükseleni kova olan burçtaki arkadaşlar çocukların bazı huy değişimleriyle yüz yüze gelebilirler. Sakinliği elden bırakmamanız, Çalışsanız da bu onları biraz daha yoracak. Yani sakinliği elinizden bırakmasanız bile biraz sizi bu konular, çocukların <laughs> bu huy değişimleri biraz sizi yoracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Kariyer hayatınızda da şöyle baktığım zaman kariyer hayatınızda da M harfi çıkmış. M harfli birinden sanıyorum ki arkadaşlar bir iş bağlantısıyla ilgili bir görüşmeniz olacak. Onunla da tekrardan bir iş görüşmesine oturacaksınız. Bu gerek çalışıyorsanız terfi anlamında bir konuşma olabilir. Gerekse yeni bir iş bağlantısı varsa da yeni bir iş bağlantısıyla alakalı konu olabilir diyebilirim arkadaşlar. Ayrıca kariyer hayatında bu ara yaşadığınız bazı sıkıntılar da tamamen artık sizden uzaklaşıyor. En az bir süre daha hani ufaklarda devam etse de bu sıkıntılar ufak ufak devam etse de yakın zamanda tamamen yüzünüz gülecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman tabağımıza. Evet. Şöyle yapabilirim. Bazı arkadaşlarımın hemen hemen önceki senenin sonunun itibariyle inanılmaz bir döngü içerisine girmişsiniz. Bazı ayrılıklar yaşamışsınız. Bu da sizi bazen karanlığa boğmuş. Bu duruma bazı arkadaşlarım mecbur bırakılmış. Yani bu ilişkiden gitmeye. Yorgunluklarınız olmuş, yokluk duygunuz olmuş bu aralarda. Ama artık ilahi adalet tüm güzellikle hayatınızı büyütmeye, yenilemeye gelecek arkadaşlar. Her şey sıfırdan başlayacaksınız. Kader sizden yana diyebilirim. Bazı arkadaşlarım da kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarım da aşkı bütünlüğüyle yaşayacakları, ayaklarını yerden kesecekleri, bu karanlıklarına güneş gibi doğacak birileri hayatına Kasım ayının sonuna kadar arkadaşlar bu kişi hayatınıza girecek gözüküyor. Ama bu gelen kişi artık sınavınız değil, sizler için bir artık rahat bir durum olacak. Yani artık sınav değil bunlar arkadaşlar. Evlilik yoluna da girebilirsiniz. Kasım sonuna kadar siz kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bu hayatınıza girecek olan kişilerin isminde bakalım. M harfi, N, M, N, I ve E harfi de yoğunlukta olacak gibi diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım tarot kartları sizler için neler söyleyecek. Kova burcu ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar için. Evet. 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 Arkadaşlar sağlıksal anlamda bir ufak operasyon geçirebilirsiniz. Ya da bu biraz keyfi olabilir ama Sağlıksal anlamda biraz bu ara psikolojik olarak da dikkat etmeniz önemli diyebilirim. Aşk anlamında dediğim gibi yeni duyacağınız tanıştırmalar, haberleriniz, bu sınav verdiğiniz sınavların bitişiyle ilgili müjdeleriniz var. Evlilik hayatınızda da arkadaşlar dediğim gibi bazı şeyleri duymayın. <laughs> Yüksek sesle karşınıza hitap etmeyin. Ben merkezli olmamanız güzel olur. İş anlamında kariyerinizde dediğim gibi sıkıntılarla mücadele etmişsiniz. Bunlar ufak ufak ufalarak hayatınızdan çıkacak. Tek yapmanız gereken kariyer hayatınızda önünüze biraz daha bakmanız, keskin kararlar almamanız sizler için iyi olur diyebilirim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım ki bu Temmuz ayının geri kalan günlerinde sizler için her şey çok güzel olur. Sıkıntılarınız biter. Herkese çok selamlar. Beni dinlediğiniz için bir kez daha teşekkür ederim. Bay bay.